Ve Yakup'tan haberleri yoktu. Bir insanın bir şeyden haber olmaması için onun hiç bahisi mevzusunun geçmiyor olması lazım. Yani bunlar o kadar artık Tanrı'yı unutmuşlar ki Tanrı'dan da hani utanmıyorlar, atalarını bile unutmuşlar. Düşün. Ne Yusuf'u ne Yakup'u hatırlamıyorlar bile artık. Unutmuşlar gitmişler. Nereden geldiklerini unutmuş bu adamlar. Ve ne olmuş? Oradaki Firavun da bunların demiş ki kim lan bunlar? He? Bizim bu ülkemizin bu kadar kaymağını yiyecekler. Bunlar kim? Bunların elindekilerin hepsini alın. Bunların hepsini verin işe. Çalışmaya devam. Bunlara başlamışlar çalıştırmaya. 7-24. Ne oldu sonra? Bunlar başladılar yalvarmaya. Tanrım, Tanrım, Tanrım. He? Ne oldu Tanrım, Tanrım? Ne oldu? Bizi kurtaracak yok mu diye yakarıyorlardı diyor. Tanrı'ya yalvarmıyorlar ha, yakarıyorlar. Bizi kurtaracak yok mu? He? Tanrı bunların sesini duydu. İşte bugün aynı durumda olan Mısır'daki insanlar gibi olanlara da söylüyorum. Diyorum ki evet, siz de Tanrı'yı unutmuş olabilirsiniz. Siz de kazancınız çok iyidir, hayatınız çok güzeldir, bir eliniz yağdadır, bir eliniz baldadır, her şeyiniz güzeldir ve her şeyiniz iyiyken Tanrı'yı unutmuş olabilirsiniz. Bu normal. Bakın dedik ya, bu kitap Tanrı'nın kitabı. Bundan başka Tanrı'nın kitabı yok. O yüzden de yani bu kitapta bir şey yazıyorsa ya bakın bakın o insanların hakkında da bilgi edinin filan diye yazmıyor bu kitaptaki yazılar. Bu kitaptaki yazıların tamamı bugünkü senin hayatınla alakalı. Yani biz Tanrı Davut'u çok merak ediyoruz diye Davut yazmıyor Tanrı buraya. Yani Davut ölmüş gitmiş. Biz merak etsek ne olur, etmesek ne olur? Ama Tanrı bizden bir şey göstermeye çalışıyor. O yüzden bugün siz de aynı o Mısır'daki Yakup'un oraya getirdiği çocuklarının aileleri gibi olmuş olabilirsiniz. Siz de o rahatlık, o zevk, şefa içerisinde yaşamış olabilirsiniz ve sonradan da pişman olabilirsiniz. Tanrı'ya seslenin. Merak etmeyin, o sizi duyacak. Bizi kurtaracak yok mu deyin. Tanrı cevap verecek. Öbürleri zaten veremez. Öbürlerinin öyle bir gücü yok. O yüzden de veremez. Boşu boşuna da seslenmeyin. Hele gidip şu mezarlara bilmem nereye, oraya buraya da durmadan çaput bağla, oraya bilmem ne yap, falanca yere kurban kes, filanca yere bilmem neyi sür. Bu işlerin hepsi boş boş işler. Onların kendine faydası yok. Olsa adam oradan yukarıya kalkacak. Seninle ne işi var? Kendini kurtarmayan adam seni mi kurtaracak? O yüzden de siz yaşayan, diri olan Tanrı'yla ilgilenin. Ne diyor biliyor musunuz? Bak bu kitabın başından sonuna kadar. Ben yaşayan Tanrı'yım diyor. Bu yaşayan Tanrı'nın kelimesini niye söylüyor acaba? Tanrı ölür mü? Evet ölür. Çünkü inandığınız tanrıların hepsi ölür. O yüzden diyor Tanrı ben yaşayan Tanrıyım. Bir bakıyor ki insanlar hep ölen tanrılara inanıyorlar.
Ölen tanrılara. O yüzden de Tanrı diyor ki onların ağızları var, konuşmazlar, kulakları var, duymazlar, gözleri var, görmezler, ayakları var, yürümezler. Yani onlar hiçbir şey yapamazlar. Manası bu. Hiçbir şey yapamazlar. Ama sen inandığın Tanrı İsa senin hayatında her şeyi yapabilecek güçte. Zaten o yüzden öyle söylüyor. Diyor ki yaşam benim diyor. Gerçek yol, gerçek ve yaşam benim diyor. Bakın bakalım orayı hemen bir okuyalım istiyorum. Yuhanna 14, 16, 17 diyor. Dur bakalım. Hemen oraya bir bakalım. Okuyalım. Bakalım orada bizim Tanrımız bize ne söylüyor imiş. Evet. Diyor ki ben de babadan dileyeceğim. O sonsuza dek sizinle birlikte olsun diye size bir başka yardımcı, gerçeğin ruhunu verecek. Dünya onu kabul edemez. Çünkü onu ne görür ne de tanır. Siz onu tanıyorsunuz. Çünkü o aranızda yaşıyor ve içinizde olacaktır. Kutsal ruhun bizde olacağını ve kutsal ruhun bize kesinlikle ve kesinlikle bizim yaşamımızda bizi idare edeceğini söylüyor. Evet ve 6. ayetinde şöyle söylüyor. İsa, yol, gerçek ve yaşam benim dedi. Benim aracılığım olmadan babaya kimse gelemez. Amin. Gördüğünüz gibi eğer ki siz